Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BMW M5 F10 standart aracını sizinle birlikte deneyimleyeceğiz. Şimdi hemen deneyimleyelim, sür diyelim. Evet diyoruz. Arkadaşlar BMW aracımız, şöyle bir dışarıdan bakalım aracımıza. Oldukça güzel, seri bir araç. Hafif çarptık. Şöyle içine gireyim arkadaşlar. Dıştan biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Şöyle bir yola, ana yola bir çıkalım. BMW resmen fırlıyor arkadaşlar. BMW M5. Şöyle bir gazı kökleyelim bakalım. Of of of. Fena girdik ya. Çok seri bir araç. Her yere çarpabiliyorum. Bu arada arkadaşlar Bus Simulator Ultimate oyunundan beni tanıyorsunuz. Burada tabii ki direksiyon kontrolü ile buradaki direksiyon kontrolü aynı olmadığı için sanırım burada joystick odaklı yapılmış oyun. Tabii ki birazcık farklar olabiliyor. Şimdi şöyle bir dönüşlerde hızımızı iyice azaltmamız gerekiyor. Yine çarptık ya. Arkadaşlar araba çok seri, çok ani hızlanmalar oluyor araçta. Ondan dolayı tabii ki şöyle hafif geri çıkalım.
Şöyle araca bir dışarıdan bakalım. Gerçekten güzel yapılmış bir araç. Bunu nasıl Euro Truck Simulator'a eklediğimi merak ediyorsanız arkadaşlar, bununla ilgili bir video çekebilirim sizin için. Şöyle yavaş yavaş gidelim biraz aracı yıpratmadan. Araç güzel yani gerçekten. Şu şekilde bir araç BMW. BMW M5 arkadaşlar. Şöyle yapan kişinin de ismi, tasarlayan kişinin ismi de burada Faruk Aygün. Bence güzel, başarılı bir çalışma yapılmış. Karşıdaki aracı çarptık. Yalnız direksiyon yani tam mı çevirmek gerekiyor? Toplamada biraz bakın, toplama işi biraz kendimiz yapmamız gerekiyor. Şöyle güzel bir araç arkadaşlar. BMW severlere duyurulur. Drift çekebilir miyiz acaba? Drift. Evet, drift de çektik arkadaşlar. Güzelmiş. Şöyle bir drift daha atalım ya. Sevdim bu drift işini. Ama şu an tekerleğimiz mi patladı, gitmiyor araç. Drift'ten dolayı. Neden böyle oldu? El freni çekili unutmuşuz ya. Gayet güzel. Şöyle el freni çekip bir de patinaj yapalım. Şöyle fena hızlanıyor, aşırı fena hızlanıyor. Evet arkadaşlar, araç göründüğü gibi güzel. Bugün bu aracı deneyimledik. Farklı farklı araçları sürekli deneyimleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.